Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar eden Muhammed Mustafa'yı ümmet ile bizi şereflendirip, eşref-i mahluk olarak yaratan, meleklere secde ettirip, Rabbimiz halife olarak bizi gönderip ruhundan üfleyen. Evet, Rabbimize hamdolsun. Tebarüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönülden Sultan Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu paki hallerine, ehli beytin âli ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamıza metfuran ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleyen İlahi Ya Rabbi kardeşlerimizin berzah aleminde, kabir aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimiz sevdikleri ruhlarına, affa, mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine, İlahi ahir ve akıbetimizin hüsnü hatemesine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillah. Allahu Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'in zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşleriz, İnşallah önemli bir konu ağız ve diş temizliğiyle ilgili. Bakalım Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere neyi emir buyurmuş, neyi istiyor, onun üzerinde şöyle bir durmaya gayret edelim. Tevbe suresi yüz sekiz, onun içinde asla namaz kılma. İlk günden temeli takva, Allah'a karşı gelmekten sakınmak üzere kurulan mescitte, Mescid-i Kuba'da İçinde namaz kılmana elbet daha hayırlıdır. Orada temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da tertemiz olanları sever. Değerli kardeşlerim, bin dört yüz küsür sene önce çöl gibi bir iklimde, sıcağın kavurduğu bir yerde, suyun nadiren bulunduğu bir ülkeden bahsediyor Rabbimiz. Orada ne varmış? Ricalun yuhibbûne en yetetahherû vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah temizlenenleri sever.
Su ile temizlenenlerin varlığını Rabbimiz burada Kur'an'a ayrıca koyuyor. Temizleri sever ama su ile temizlenen. Yani orada su ile temizlenenlerin olduğunu, bunun için Kuba halkı Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin bu ayeti celile ile bize tarif ettiği halde durumda övgüye mazhar bir hal yaşadı. Değerli kardeşlerim, demek ki bugün bir virüsle mücadele ediyoruz. Onun da bir numara ilacı nedir? Temizlik. O temizlikte ne ile yapılmış? Su ve sabunla. Buyurun. bin dört yüz sene önce Kur'an'ın övdüğü, övgüye mazhar gördüğü o sahabe-i kiramın halini bugün yapabildiysek bizim için ne bahtiyarlık değil mi? Su ile temizlenme. Bugün o mikrobun bir numaralı ilacı nedir? Su ve sabun, temizlik. Evet değerli kardeşler, bu mescide kısaca şöyle bir değinelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gelirken, hicret ederken Kuba köyünde on dört gün kaldılar. Oradaki Yahudiler Efendimiz'e bir plan kurdular. Bir mescid inşa ettiklerini, içinde Resulullah'ın kendilerine namaz kıldırmasını istedikleri bir yeri hazırladıklarını söylediler. Efendimiz'e geldiler, müracaat ettiler. Efendimiz de oraya gidecek. Cebrail aleyhisselam gelerek dedi ki Allah'ın Resulü sakın ha orada namaz kılma. Çünkü onlar sana orada plan kurdular. Orada Efendimiz'i öldürme planı kurdular. Eğer ilk günden beri temeli takva, Allah'tan korkan, ibadete devam eden samimi müminlerin yaptığı Kuba mescidinde kılman da hayırlıdır diyerek Mescid-i Kuba övüldü. Değerli kardeşlerim, Mescid-i Kuba'yı ve oradaki müminleri de su, tem, su ile temizlendikleri için Allah onları da övdü. Haliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba köyünde malumunuz on dört gün kaldı. Köy köy olmaktan adeta şehre dönüştü. İnsan seller akmaya başladı. Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle orada ikram etti, lütfetti, ihsan etti. Efendimizin orada varlığı, Efendimizin orada nimeti, Efendimizin orada bulunuşu Kubalılara bir bayram sevincini yaşattı. Rahmetin sevinci ayrı, lütfun sevinci ayrı, ikramın sevinci ayrı. Bir de orada Efendimizin varlığıyla böyle bir nimetin içerisinde Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle onları hazır eyledi değerli kardeşlerim. Sonuç, burada müminler ayrılıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye Avdet edip oraya yerleştikten sonra Kuballar gelerek dediler ki ey Allah'ın Resulü, bizim bölgemiz, beldemiz, Kuba'mız garipleşti. Ne gelen var, ne giden var. Siz gideli buraya uğrayan falan kalmadı. Bizi şenlendir dediler Resulullah'a. Aleyhissalatu veselleme. Rahmet Peygamberi de cumartesi günleri Kuba'ya geldi. Kuba'da kalıp orada namaz kıldı. Ve buyurdular ki Kuba'ya kim cumartesi gider iki rekat o mescitte namaz kılarsa umre sevabını Allah ona verecek. Değerli kardeşlerim, burada bir nimetin, bir ikramın, bir lütfun haberi verildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o insanlara böyle bir müjdeyi haber verdiler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o Kuba köyünde kalışının bir bereketi olacaktır. Evet, inşallah ve ondan sonra malum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye yürüdüler ve o yürüyüş arkasından da yine müminler oraya giderek cumartesi günleri orada iki rekat namaz kılındığında bir umre sevabı alıyorlar. Evet, hadis-i şerifte Ebu Hureyre, Allah kendisinden, sahabe-i ikramdan, efendilerimizden, Sadat-ı İkram efendilerimizden razı olsun. Bu dine, İslam'a, Kur'an'a hizmet edenlerden Allah razı olsun. Ve ana babalarımızdan, bütün geçmişlerimizden de razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimi sıkıntıya düşmekten korkmasaydım onlara her namaz vaktinde ağızlarını temizlemelerini emrederdim. Yani misvak kullanmayı emrederdim diyor. Her namazda farz kılardım. Meşakkat olacağı için rahmet Peygamber aleyhissalatu vesselam bu emri vermediğini haber veriyor. Demek ki önemli. Ağız temizliği, diş temizliği bugün artık mideye inen oradaki çürümüş yemeklerin kalması sonucunda mideyi bozuyor. Bu da bugün önemli bir etken ve faktör. Asr-ı Saadet'ten Rahmet Peygamberi aleyhissalatu vesselam ağız sağlığına, diş temizliğine o kadar önem vermiş ki değerli kardeşlerim, bakın ahir ve akibet diye tarif ettiğimiz son dönemde meydana gelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili bir sahneyi, bir tabloyu şöyle anlatılır.
Resulullah rahatsızlaştı. Artık ahir ömrü ve onu Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'ın başını diyor aldı, dizleri üzerine koydu. Bu arada içeriye kardeşi Abdullah geldi. Yani Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın evladı Abdullah geldi. Efendimiz ne diyor? Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemiz misvağa karşı çok aşırı bir muhabbeti vardı. Onun elinde misvağı görünce oraya yöneldi, baktı, tebessüm etti. Ben diyor hemen kardeşimden bir dal istedim. Aldım o dalı, Resulullah'a gösterdim. Bunu sana hazırlayayım mı ya Resulallah dedim. Evet dedi. Aldım, ben bunu hazırladım. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e vermedim. Çünkü zorlanıyordu, konuşmakta zorlanıyordu, ağzı kuruyordu. Dedim ki ben bunu ezip dişini misvaklayacak şekilde hazırlayayım mı? Hazırla. Evet diye işaret etti. Ve ben bunu hazırladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eline verdim. Efendimiz o dişlerine birkaç defa sürdü, misvakladı ve arkasından şu sözü söyledi. La ilahe illallah, gerçekten de ölümün sıkıntıları vardır diye Buhari hadisinde elinde misvak, misvak ağzında ve bunu misvaklarken ahir ömründe bunu söyledi. La ilahe illallah, gerçekten ölümün de bir sıkıntısı vardır. Rahmet Peygamber aleyhissalatü vesselam her gece yattığında misvak yanında yatardı. Sabahleyin uyandığında hemen misvağı eline alır, zikre başlar, bir yandan da dişlerini misvak ile misvaklarlardı. Ve ondan sonra abdeste giderlerdi. Efendimizin devam ettiği sünnetindendir. Bunun için ağız temizliği önemli. Allah Azze ve Celle maddi ve manevi temizliğe özen gösteren kullarını sever. Ayette ne diyordu? Temizlenenleri Allah sever. Peki bu maddi temizlik Kur'an'da geçen, bir de manevi temizlik var. Günahlardan, masivadan, haramdan Allah maddi ve manevi temizliği yapan ve özen gösteren, temizlenenleri sever. Ağız ve diş temizliğini gün içerisinde düzenli tekrarlamak, gerek insan sağlığı için olumlu katkılar, gerekse ibadetlerin manevi kazanımlarını artırması açısından önemli. Burada değerli kardeşlerim, hasreten şunu diyoruz, sigara kullanmadığımız için kullanan kardeşlerin durumunu anlayamıyoruz. Fakat Diyoruz ki huzur-u Resul'de o sigara kokusuyla Kur'an okuyacaksınız. Bari namazdan sonra kılın. Veya yerli yerine bir tarif yapacaksak Medine-i Münevvere'ye giden kardeşlerimize diyoruz ki ne olursunuz Ravza-i Mutahhara'da olduğumuz sürece sigara içmeyiniz. Resulullah'ın önünden selamlayarak geçtiğinizde gerek sigara kokusu gerekse orada rahatsız edici bir koku sizde bulunmasın. Çünkü ruhu Resul ondan rahatsız olur. Haliyle kardeşler burada önemli bir mesaj veriliyor. Evet, üçüncü maddemiz ağız ve diş temizliğine özen göstermek kişinin kendisine ve diğer insanlara Rabbine karşı bir saygısının eseridir. Bir sahabe geldi, dişleri sararmış. Efendimiz onu ikaz etti. Niye böyle dişlerin sapsarı olmuş diyerek. Niye temizlik yapmıyorsun ki? O dönemde fırça, fırçalama, diş temizliği diye bir bilgi yok. Ama Allah Resulü bin dört yüz küsür sene önce erek ağacından yapılan bir misvakın varlığını biliyor ve onu kendi kullanıyor, sahabesine kullandırıyor. O lifli olan ağacı. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatının her döneminde olduğu gibi ebedi aleme irtihaline çok kısa bir süre kaldığın dahi ağız ve diş temizliğine özen göstermesi konunun bize bir tarifidir. Ahir ömründe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı sorusu bir, misvakla ilgili kısım, iki, Hazreti Ömer radıyallahu anh gelerek Efendimiz'den bir emiri var mı sorusuna namaz, namaz, namaz ve emriniz altındakilere iyi davranın nasihatıyla ruhunu teslim etti. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Bismillah tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'l alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfini bi celalike an haramik ve bi taatike an masiyetik ve fadlike an mesivek. Allahümme asli ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed rahmeten amme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tabbel kulü ve devâhe ve afiyetin ebdani ve şifai ve nuril ebsari ve ziyâhe ve alihi ve sahbihi ve sellim. İlahi ya Rabbi, Bizleri affeyle, bizleri rahmetinle muamele eyle, geçmişlerimize rahmet eyle, geleceğimizi Kur'an ve sünnet üzere ayarlayabilmeyi nasip eyle. İlahi ya Rabbi, dua bekleyen hastalarımız şifa, derdi olan deva, borcu olan eda, murad olan muratların ikram, korktuklarımıza emin, umduklarımıza nail eyle. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin, geçmişlerimizin ruhu belaların defi, hayırların fethi ya Rabbi rıza için. El Fatihate ma'as salavat.